Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ben Sayın Sunucunun da bahsettiği gibi yeni üyelerinizdenim. İki aylık bir geçmişim var burada. Geçenki dinletide beraberdim. Sizleri dinleme şerefine eriştim. Bu dinletide de bana söz verdiniz. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Mesleğim öğretmenlik, emekli öğretmenim. Dolayısıyla bu ilk dinletide öğrencilerime ithaf ettiğim bir şiiri paylaşmak istedim. Bununla başlamak isterim. Bundan sonra inşallah zaman olursa paylaşımlarımız olur. Nasihat gerekse işin başında, dünyada onurlu yeriniz olsun. Annen de, baban da, arkadaşın da hayat sadakatli yariniz olsun. Sevginin mührünü vurun bıçağa, ibret ile bakın dala yaprağa. En sadık yarimiz kara toprağa, döktüğünüz sizin teriniz olsun. İlim yarışından geri kalmayın, muhannetten ödünç övün almayın. Çok bilmişlik sevdasında olmayın, akıl danışacak piriniz olsun. Ayla güneş olsa birer elimde, ilim irfan nesli hep hayalimde. Elbet mazi ile övünelim de, aleme yön veren diriniz olsun. Herkesin doğruluk olup dertleri, hak hakikat aşmalı tüm setleri. İhanetler yıktı hep milletleri, ahde vefa gözde feriniz olsun. İnsanı sevmeye bir an gerekse, hakka kul olmaya bir can gerekse, bu millete bir kahraman gerekse, işte bu sizlerden biriniz olsun. Saygılarımla.